Peki neden matematik kur sistemini geliştirdiniz? Yani önemli böyle bir çalışma ilk galiba. Öyle değil mi?
Evet, evet.
Niye?
İlk.
Nedir?
Yani bunun sebebi şu, zaten müfredatı biliyoruz.
Evet.
Müfredatta sıkıntılar var.
Hı hı.
Yani bir türlü öğrenciler matematiği hem sevmiyorlar hem de öğrenemiyorlar.
Hı hı.
Yani burada okuldaki hocaların bir suç olduğunu düşünmüyorum ben. Bu müfredatla ilgili bir sorundur.
Problem.
Bu müfredatın eminim ki hani bu yeni süreçte düzeleceğini düşünüyorum müfredatın.
İnşallah.
Bu müfredata göre matematiği sevmek zor.
Hı hı.
Şimdi benim 1500'e yakın öğrencim oldu toplam şu ana kadar.
Evet, maşallah diyoruz.
Evet, bu öğrencilerin %95'inde hep matematiksel sorun gördüm. Yani matematiği çözemiyor. Hatta rakam nedir diye sorduğumda onu bile bilmiyor. Bu kadar sıfır olan öğrencilerim oldu.
Hı hı.
Yani bunu benim bir şekilde çözmem gerektiğini düşündüm. Yani onları düşüne düşüne bu sistemi geliştirdim.
Hı hı.
Öyle söyleyeyim.
Evet. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben de bu arada kitaptan belli bölümler karıştıracağım da. Buraya 20 soru yazmış. Çözme süresi 5 dakika diyor. Şimdi ben gülüyorum. Birini 5 dakikada anca çözerim.
Evet.
Demek ki bu sistem bunu öğretiyor da mı siz böyle bir süre koyuyorsunuz anlamadım.
Yani sistem şöyle zaten.
Evet.
Mesela ben rakam nedir diye sorduğumda veya okulda veya dershanede hocalar anlatırken ne yapar? Rakam sıfırdan başlar 9'a kadar olan sayılardır.
Evet.
10 tane rakam vardır.
Evet.
Bu şekilde söylenir ve geçilir.
Evet.
Ondan sonra rakamla ilgili ancak soruda işte ABC rakam diye bir şey gelirse karşılaşırız. Ama bu sistemde sadece rakamla ilgili 25 tane farklı soru var. Mesela en büyük rakam nedir? İki farklı rakamın çarpımı, bölümü, oranı, farkı. Bunların hepsini, yani bütün rakamları böyle kafasında canlandırarak hem daha değişik ufuklara sahip olmuş oluyor.
Çok doğru.
Hem de rakamların ne kadar çok önemli olduğunu günlük hayatımızda, matematikte en çok rakam önemlidir. Matematik, yani rakam bilmeden kesinlikle matematik yapılmaz. Onu söyleyeyim.
Şöyle demek doğru bir şeydir. Ben hayatımda bir kez matematik öğretmenim doğru dürüst oldu. Çok da bir hocaydı. Teşekkürlerimizi iletiyoruz. <clears throat> Bize şunu söylerdi arkadaşlar, matematik sayılardan oluşur ama her sayının da bir tanımı vardır derdi.
Evet.
Yani ama bizde matematikte oran orantı desen, yani ardışık sayı desen <clears throat> belki bunu tanımlayamıyor. Aslında tanım da önemli bir şeydir diyoruz değil mi?
Evet. Zaten birinci kur tanım.
Ne olduğunu bilmek önemli. Peki şöyle desem, örneğin bu anladık, bir çok güzel bir sistem, kurulu bir sistem, oturtuyorsunuz, temelinden başlayarak inşa ediyorsunuz.
Tamamen tanım. Evet. Evet. Evet.
Bu program peki örneğin diyelim haftada kaç saat uygulanmalı? Hani 20 dakika tekrar dediniz, eyvallah dedik biz.
Şimdi evet.
Ama atıyorum ben bir öğrenciyim ve sizden ders almak istiyorum. Ya da X öğrenci almak istiyor. Bunu nasıl belirliyorsunuz program?
Ya bunu normalde okul döneminde 9 ay olarak ben düşündüm.
Hı hı.
Hani 3 kur olarak her kur 3 ay.
3, 6, 9, evet.
9, evet 9 ayda bitirme olarak geliştirdim.
Hı hı.
Yalnız onu geliştirmemin sebebi okuldan dolayı. Çünkü okula gidiyor, dershaneye gidiyor, belki özel ders alıyor.
Bir de bunu eklediğimizde bayağı bir yorulacak.
Evet.
Ondan dolayı ben 9 aya yaydım. Ama mesela yaz döneminde haftada 3 günle 3 ayda çok rahat bitirilebilir bu.
Haftada 3 gün 3 ayla çok rahat çözülebilir diyoruz.
Evet.
Çok iyi.
Evet, çok rahat bitirilebilir.
Evet, haftada 3 gün 3 ayla çok iyi bir formül diyoruz. Peki.
Evet.
Şöyle söyleyeceğim. Bu programın okul, dershaneler var. Okulda dediğiniz gibi biraz önce bir sistem var. Dershanede bir sistem var. Peki ne gibi bir katkısı oluyor ya da çatıştığınız noktalarınız oluyor mu?
Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi mesela lise 1'i ben söyleyeyim. Lise 1'de başlarken işte fonksiyon, bağıntı, kümeler, mantık bunlarla başlanıyor. Aslında lise 1'de mesela matematiği düşündüğümüzde fonksiyon 100 üzerinde zorluk derecesi olarak 60. 70. konuya gelir.
Hı hı.
Ama lise 1'de fonksiyonla başlanıyor. Bu mesela büyük bir eksiklik.
Evet.
İkinci dönemde ise temel matematikle başlanıyor. İşte rakam, doğal sayı, tam sayı. Aslında onun birinci döneme, diğerinin ikinci döneme geçmesi gerekiyor. Bu sistem işte tam